Evet, e, umarım görüntüm geliyordur diye umut ediyorum. Şöyle biraz e, bekleyelim. Yemin ediyorum hiçbir fikrim yok. Şu anda yayında mıyız? Değil miyiz? Ee, hiçbir fikrim yok. Ee, şöyle yapalım. Ben şurayı da kapatayım ki internet bağlantım net olsun. Televizyondan da kendimi göreyim dedim ama. Evet, herkese e, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Umarım e, güzel bir gün geçirmişsinizdir. E, beni duyabiliyorsanız lütfen chat kısmına bir beni duyabildiğinizi iletirseniz ben de e, yayınımın sorunsuz geçtiğini anlarım. En azından sizin aracılığınızla. Bugün ne konuşacağız? Hani e, neden bu yayını açtım? İlk önce bunu biraz e, değerlendirelim. Özellikle yani BIST tarafında, kripto para tarafında e, veya M T I'larda ne zaman bir yükseliş olsa uçacak, kaçacak, ne zaman bir düşüş olsa, yani şuraya bakıyordum, kamerada farklı yerde. Ne zaman bir düş, düşüş olsa da battı, gitti gibi bir yorumlar yapılıyor. Tamam, teşekkür ediyorum. Bunun haricinde e, genelde sosyal medyada bir de şunu gördüm. Son dönemde, son e, birkaç yıldır şunu da duyuyorum. İşte at unut, altın al unut, gümüş al unut, hisse A hissesini al unut, Bitcoin al unut. Ya satın aldığın bir şeyi unutmak pek de mümkün değil arkadaşlar. Yani bunda birazcık gerçekçi olmakta fayda var. Hangi yatırım yaptığınız enstrümanı unutabiliyorsunuz? Tabii ki e, burada unutmak, şöyle unutmak. Eğer hani bu işlerden benim e, şey beklentim yok. Nasıl derler ona? Hani ben alayım hisseyi, e, bu beş yıl sonra değer kazanır. Evet, bu mantıklı. Bu unutabilirsin. Ama bu yatırımı yaptığın zaman açık olmak gerekirse oradan gelecek kazanca veya o yatırıma hiçbir ihtiyacı unutmuş olman lazım. Hani tabiri caizse birazcık servet sahibi olmuş olmasın lazım. Ama tabii Türkiye şartlarında bu, e, bunu yapabilecek insan sayısı belli. E, at unut beş sene. Herkes tamam olsa milyarlarımız, milyonlarımız atıp unuturuz on bin T L koyup. Şimdi bu bir strateji değil. Genelde yatırımcılar özellikle sosyal medyanın son, benim dönemimde yoktu. Hani ben ilk Forex'e, ilk ben Forex'e girdim biliyorsunuz. E, bunu devamlı söylüyorum. E, Bu kadar laşka yoktu. Ya adamın, affedersin, kimseyi küçümsemiyorum da kıçına don yok alacak. Yani e, burada şöyle milyoner olacaksınız, böyle milyoner olacaksınız diye insanları manipüle ediyorlar. E, bu e, borsa evet düştü, kabul edilebilir. Şimdi bu zaten hepsini tek tek inceleyeceğiz. Sizin de yorumlarınızla özellikle ne düşünüyorsunuz siz de. İyi akşamlar herkese arkadaşlar. Chat kısmında keyifle okuyorum. Borsa evet bir düşüş gerçekleşti. Son baktığımda yüzde on altıydı. Bunu ben tweetlerimle zaman zaman belirtiyordum. Ben beklenti içerisindeydim. Böyle bir düşüşün beklenti içerisindeydim. Ve istediğim seviyelere de geldi. Bu bir çöküş mü? Hayır, bir çöküş değil. Neden bir çöküş değil? Şimdi neye göre düş-, çöküş? Bir de şunu değerlendirmek lazım. Şimdi aldın, güzel bir yatırımcısın. Keyfini al. Cebinde elli bin lira para var, on bin lira para var. İşte duydun birinden aldın. Şimdi senin için mesela bir ay önce almışsan senin için işler pek de istediğin gibi gitmiyor şu anda. Çünkü zarardasın. Sana tepeden kitlemişler demektir. Ama sen bundan dört ay önce aldıysan veya çok güzel bir hisseyi çok güzel bir fiyattan yakaladıysan senin çok da umurunda olmaması lazım. Evet, kardan zarar. Şimdi bu birinci detay. İkinci detay şu. Arkadaşlar, eğer profesyonel yatırımcı değilseniz bu tür durumlarda, düşüşlerde nasıl hareket edeceğinizi bilmiyorsanız veya düşüşü öngöremiyorsanız lütfen kısa vade veya borç alarak veya işte ne derler ona, e, sosyal medyanın pofpoflamasıyla yatırımlarınızı yapmayın, ağlamayın. <clears throat> Borsa çöktü mü? Hayır, borsa çökmedi. Benim sekiz bin e, civarlarında bir hedefim var. Bu nedir peki? E şimdi kardeşim, kaç aydır çıkan bir borsa var. Hiç mi millet kar satışı yapmayacak? Hiç mi yabancı yatırım başka pazara gitmeyecek? Ne, ne yoğurdum ekşisin ne şuyum, böyle atasözlerini arka arkaya sıralayın. E bir görüyorum altın uçacak, gümüş uçacak, bitcoin uçacak, borsa. Ulan hangisi, hangi biri uçacak? Bu, bu nasıl bir e, pazar anlayışı? Merkez Bankası faiz arttırıyor. Ulan gümüş uçacak diyorsunuz, gümüş uçacak, emtialar uçuyorsa hisseler nasıl aynı anda hareket edecek? Yani biraz mantıklı düşünmekte fayda var. Oo. Ee, herkese iyi akşamlar diyorum. Benim kursiyerlerim de var herhalde arada. Herkese, onlar da canlı eğitimde olması gerekiyor yüksek ihtimal. Ee, buradan hepsine de ayrı ayrı sevgilerimi, saygılarımı ulaştırıyorum. Gerçekten bakın arkadaşlar, o kadar mükemmel insanlarla tanıştım ki hayatımda. Yani bu eğitim kısmını atlamasaydım, geçmeseydim çok da böyle hani bu güzellikte insanlarda, kariyerler önemli değil. Bu kadar çeşitli, bu kadar farklı kültürde insanla çalışabilme imkanım yok. Yani yok. Eğitim vermemin en büyük nedeni bu. O kadar güzel insanlar var ki yani Ee, birbirlerinin kayıplarından üzülen, birbirlerinin kayıplarından sevinen, birbirlerinin acı günlerinde yanında olan, e, ya muhteşem. Ya kursiyerim var. Şey ekmiş, bulgur ekmiş, adam gönderiyor. Bu benim bulgur alabilecek param var ama orada onun benim benim onun aklına gelmem inanın bana paha biçilemez bir şey. Yani bunu e, kelimelerle ifade etmek pek de e, normal. Yani bunu hissetmek gerekiyor. Öğretmenler bunu hissederdir. O öğrencinin bakış açısı, o heyecan, o velinin heyecanı. E, yani mesela bir kursiyeri her sene bana bal gönderir. Her sene. Kaç yıl oldu her sene. Bugün biriyle tanıştım. E, şu cümleyi kullandı. Hocam dedi, ben dedi bu eğitime geldim dedi, iki yüz bin T L param vardı dedi. sekiz ay dokuz aylık, isim vermeyeceğim. Şu anda üç buçuk milyon T L'lik para yaptım dedi. Ben o kadar sevindim ki. Yani kendim kazansam bu kadar sevinmiyorum kazançlarıma. Zaten videolarda ne kadar soğuksun, hiç insan sevinmez mi gibi yorumlar da geliyor. Yok arkadaşlar. Ee, <clears throat> evet. Ee, geleceğiz, sohbete geleceğiz. Şimdi ben bir ekran paylaşacağım. Lütfen e, ekranımın gelip gelmediğini benimle bir paylaşın. Ekranım görünecek mi şimdi? Bir paylaşın arkadaşlar. Bir bakayım bir. Çünkü e, yayın ekran gelmez, gelmezse tekrar şeye döneceğim çünkü. E, ne derler ona? Tekrar yüzüme döneceğim. E, yayınım yavaş, biraz yavaş konuşuyorum. Ekranın size gelmesini beklediğim için. Ah, gelmiyor. Ekran gelmiyor arkadaşlar. Ekran gelmiyor. Tamam. Üzgünüm. Ekran gelmiyor. Şimdi ben biraz manuel devam edeceğim. Chat kısmım bir tarafta açık. Ek- yok hocam. Yani onu ayarlayamamışım. Evet. Şu anda e, görüntüm de yüksek ihtimal. E, evet. Onu ayarlayamamışım ama sesimi duyabiliyorsunuz. Şimdi tekrar görüntüm gelecek. Görüntüm geldiğinde devam edeceğiz. Evet, görüntü yok. Biraz bekleyin arkadaşlar. Birazcık bekleyin. Evet, geldi. Şimdi arkadaşlar, şimdi biraz borsadan bahsedeyim. Ben rakamlarla konuşacağım. Ekranımı yansıtamadığım için üzgünüm, ayarlamalarını yapamadım. Borsaya şeye e, e, biraz teknik analiz biliyorsanız altmış günlük basit hareketli ortalamaları grafiğinize koymanızı öneriyorum. Benimle beraber e, trade yapmak adına. Ben burada çöküşü, hani bu düşüşü zaten biz eğitimde de bunları sık sık konuşuyoruz. Şurada çözdük zaten. beş bin dört yüz ellilerde falan biz bunu canlı yayınlarda söylüyorduk ve e, ben bunu Twitter'dan da paylaşıyordum. Geliyorum, <clears throat> geliyorum diyordu zaten. Çünkü çok şişmişti. Peki bu düzeltme mi çöküş mü? Onu size söyleyeyim. Son düzeltmesinden sonra arkadaşlar yüzde yüz otuz yedilik bir sıçrama yapmış borsa. Bakın borsa ayın kaçını söyleyeyim. Temmuz'dan Temmuz'dan bir dakika şöyle çizeyim. Net konuşacağım.
yüz yetmiş günde yüzde yüz otuz ikilik bir sıçrama yapmış. Şimdi siz bunu eğer eğitiminiz varsa nereden nasıl alacağınızı biliyorsanız bunu yüzde dört yüzlere kadar arttırabilirsiniz. Çünkü bir rally başlamış. Burada doğru seviyeden gireceksin. Pat, alabildiğin kadarını alacaksın. Kısa vade alsattan bahsetmiyorum. Yani aldın, trendi takip ettin, trendin sonuna kadar pozisyonu korudun, karını realize ettin ve başka bir hisseye yöneldin. Bu şekilde veya endeksler. Diyelim ki bankacılık endeksini sömürdün. Sıra neye geldi? İşte gıda, teknoloji, perakende, ulaşım, e, demir çelik gibi endüstrilerde kaya kaya bunu yüzde dört yüz, yüzde beş yüz yapanlar var aramızda. Buna, şimdi bunu yapamıyorsan suç, e, suç piyasada değil. Bir, ilk önce çuvaldızı bir kendimize batıracağız. E, bunu yapamıyorsan bunu bilmediğindendir. Burada kimseye kızma. Eğer şu anda ciddi rakamda zarardaysan çok komik bir şey anlatacağım. Bakın yüzde yüz otuz sekiz, yüzde yüz otuz yedi düşmüş, yükselmiş ama son hafta bir geri çekilme var. Bakalım geri çekilme yüzde kaç olmuş arkadaşlar. Ona bakalım. Siz arada denklemi yapın. yüzde on beş yaklaşık beş bin yedi yüz ikiden dört bin yedi yüze kadar düşmüş ve yüzde on beşlik bir düşüş. yüzde otuz yedi çıkmış ve yüzde on altı, yüzde on yedi düşmüş. Burada kötü mü? Borsa kötü mü gitti? Şimdi o zaman bok mu atacağız borsaya? Kötü mü gitti borsa? Hayır. yüzde otuz yedi vermiş. Genel endekse bakıyorum. İşi biliyorsan yüzde dört yüz aldın. Hadi onu da bilmiyorsan doğru yani e, ciddi bir kazanç elde etmen gerekiyor. E, elde edememişsen zaten sorun büyüktür. Burada senin sorunun iki tane sorunun var. Bakın birinci sorun şu. Aleykümselam. Vallahi e, onu artık bir dahaki yayında söz veriyorum. E, yapamadım, beceremedim, olmadı. Beceremedim yani. Olmadı. Birinci nedenin şu. Abi bakın ben her zaman şunu söylüyorum. Bir konu hakkında, marketlerden bahsediyorum. Bir borsa hakkında, kripto paralarda, döviz çiftlerinde, M T I'larda bir şey çok konuşulmaya başlamışsa artık okeydir. Artık mal el değiştirecek demektir. O televizyona çıktı, kuaförün söylediği, herkes borsacı anasını satayım. Ya adam iki, iki lafı bir araya getiremiyor. Adam borsacı olmuş. Aradan feyz veriyor insanlar ve bunu dinliyorlar. Sana birinci neden yukarıdan mal kilitlediler. Bunu bir sindireceksin. İkincisi, evet biz de yanlış zamanda satın alma yapıyoruz. Yani evet alıyorum. Ben de bazen alıyorum. Çat düşüyor.
E tamam, şimdi her zaman kazanacağız diye bir kaide yok, değil mi? Her zaman kazanamazsın. Peki burada sorun ne? Pozisyonu, yani hisseni veya herhangi bir yatırım enstrümanı doğru zamanda terk edememe, bunu bilmeme, bunu becerememe, bu deneyimin olmaması, bu tecrübenin olmaması. Satın aldın, evet, istediğin bölgeye doğru gitmiyor, belli bir geri çekilme mevcut ve e, düşüyor yani. Bunu ne zaman çıkacaksın? Bunu terk etmen gerekiyor. Bunu da bilmiyorsun. Bekliyorsun anam bekliyorsun. Bekliyorsun anam bekliyorsun. Ya tamam, evet, satmadığın zaman zarar elde etmezsin ama zaman statiği diye bir şey var. Zaman e, endeksi diye bir şey var. Biz yatırımcıysak, eğer kendini yatırımcı gözüyle görüyorsan sadece hissenin değer kazanması değil, senin hangi sürede bu değeri kazandırman da bu denklem de giriyor. Evet, yüzde yüz yaparsın, beş senede de yaparsın, on günde de yaparsın. Tamam mı? Burada profesyonellik devreye giriyor. Sen yüksekten mal almışsın, doğru zamanda çıkmamışsın. Peki şimdi ne yapacaksın? Yani. Oo, çok sorun varmış. Şimdi ben bir konuya daha değineceğim. Siz de lütfen e, şurada sorularınızı ama çok grafik gerektirmeyen, böyle biraz daha böyle deneyimlerimden faydalanmak adına, biraz daha tecrübelerimden faydalanmak adına sorularımızı lütfen yazalım. Ben de şimdi e, birazcık da grafik üzerinden borsanın ne olabileceği hakkında görüşlerimi sizlerle paylaşayım. E, sorularda cevap vereceğim bunları anlatırken. Şimdi borsa geldi bugün dört bin yedi yüz yirmiye. Ben dört, dört bin yedi yüz on seviyesini e, Twitter'da yazmıştım. Bunu neden söyledim? Onu söyleyeyim. Onu havadan kafamızdan atmadık. Arkadaşlar sekiz Aralık'ta bir dip yapmış, bir düzeltme hareketi yapmış ve e, iki, yirmi iki Kasım, on yedi Kasım'da da bu seviyelerde bir dirence maruz kalmış. Ayrıca üstsel hareketli ortalamalar, yani şöyle söyleyeyim, altmış günün altmış günün fiyat ortalamasının ortalamasını aldığım zaman bana dört nokta dört, dört bin yüz seviyeleri geliyor. Tamam, buraya kadar geri çekildi. Şimdi buradan yukarı çıkar mı? Buradan bir düzeltme yapar mı? İyi bir haberim var. Birinci iyi haberi söyleyeyim. Bana göre buradan önümüzdeki bu haftanın bu hafta toparlanma gelecek. Yani buradan sıçramalar, buradan bir toparlanmalar gelecek. Teknik e, grafiklerini ben Twitter'da paylaştım. E, ben buradan toparlanacağını düşünüyorum. E, üzgünüm, ekran paylaşım var. Aslında ekran paylaşsam böyle lap lap diye hazırladım, anlatıp geçeceğim de. E, ekran paylaşamıyorum. Bana göre şu anda malı olanlar ne yapsın? Bana kalırsa dört bin yedi yüz onu takip edelim. Hatta dört bin, e, dört bin yedi yüz onla dört bin beş yüz arasını takip edelim. Buradan toparlanacağını ümit ediyorum. Tamam mı? <clears throat> Buradan toparlanması yukarı hareketlerin tekrar hızlanacaktır. Elinizde beni takip edin. Bakın arkadaşlar, dürüstçe konuşacağım. Takip edin derken sizden kazanç elde etme. O öyle o zihniyette değilim. Eğer çok güzel bir formül söyleyeceğim. Eğer bu borsa düşmeye devam edecekse bile beş bin iki yüzleri bir görecek. Bakın bu lafımı bu canlı yayında bunu kaydedin. Kaydedin arkadaşlar. Söylüyorum. Millet felaket tellallarının söylediği olasılık bile gerçekleşecek olsa bu hareketi beş bin iki yüz otuz dokuz bölgelerine kadar bir yukarı atacak. O zaman bakacağım ben. Bir analiz yapacağım, bir yorum yapacağım. Dünya global piyasalara bakacağım, Fed'e bakacağım. Eğer evet kötü gidiyorsa bazı gidişatlar, ben bunu Twitter'dan duyuracağım. Evet, düşüş devam ediyor ve elleri boşaltabilelim. Ben net konuşuyorum. Bu dedikleri gibi felaket tellalları dört bin iki yüzleri falan filan konuşuyorsa bile bunu, evet bu olasılık mevcut mu? Var. Bu burayı, burayı kırarsa aşağı doğru şakır şakır iner. Ama ne kadar olursa olsun bana kalırsa dört bin iki yüz dört bin üç yüzü yukarı doğru bir gidecek. Orada tekrar bir analizi güncelleyeceğiz. Tamam mı? Yani panik yok. Madem tepeden aldınız, madem dört beş bin dört yüzlerden çıkamadınız, şimdi malını ucuza satmayacaksın. Hata üstüne hata yapmışsın, bir hata daha yapma. Tamam mı? Bir de <clears throat> genelde sorular gelesiye kadar birkaç detayı da paylaşmak istiyorum. Bu arada canlı yayın nasıl gidiyor? Yavaş yavaş artık canlı yayınları da arttıracağım. Evet. Şimdi Erci'nin sorularına gelelim. Uzun vadeli hisse yatırımı yaptım ancak kaybım fazla oldu. Hisseden zararına çıkmalı mıyım yoksa beklemeye devam etmeli miyim? Vay, güzel soru. Bakın biraz önce söyledim. Şimdi ne zaman aldığın burada önemli. Eğer altı ay önce aldıysan bir hisse zarar elde ettirdiyse yüksek ihtimal sana bir sosyal medyadan hisse kitlediler. Bu gruplardan yukarı süreceğiz niyetinde hisse kitlediler. yüzde yüz olur. Başka bir alternatif yok. Arkadaşlar eğer bilmiyorsanız bu işi, bakın madem eğitime de ayıracak bütçeniz yoksa bari yalvarırım şunu yapın. Biraz bilindik hisselere yatırım yapın. Telegram'da, Twitter'da gördüğünüz hisselere yatırım yapmayın. Böyle çok küçük rakamlı, küçük hisselere yatırım yapmayın. Milletin eline veriyorlar. Alıyor, aldırıyorlar sana. Yukarıdan çakıyorlar. Bir yıl bekliyorsun, iki yıl bekliyorsun. Ee, eğer ben küçük bir hisse olduğunu düşünüyorum. Eğer küçük bir hisse değilse e, ve e, bu büyük bir hisseydi ama hala zarardaysan yüksek ihtimal yakın zamanda almışsındır. Yani tepeden aldırmışlardır. Bu iki ihtimal var. Ee, bana göre ben e, hangi hisse olduğunu bilmediğim için beklemende fayda var. Çünkü zararını artık yani satamamışsın. Şimdi e, hani bazen derler kangren oldu, kolu keselim kurtulalım. Sen kolu geçmişsin. Yani sen direkt kaburgalara inmişsin. Bir de zararını bilmiyorum. Bu iki, sen de Ercih söyle. Ne hangi ise bir söyle, ona göre şey yapalım. Ee, sizin söylediğiniz benim başıma geldi kitlen. Arkadaşlar bakın Ramazan. Çok şey yapmadan anlatmaya çalışacağım ama. Bir eğitim almadıysan, çünkü eğitime gidiyorum ama bu yani sinyalde para kazan, robotla para kazanamazsın. Başkasına versen mantıksız. Bir bilgi deneyimin, tecrüben yoksa Forex'e yatıracağın parayı git fakir fukaraya bağış yap. En azından cennet tarafında yerini. Ee, aslında güzel bir hisse almışsın. Ee, Ez, e, Eczacıbaşı. Ne zaman aldın e, Ercin? Arkadaşlar e, ben ciddi anlamda Forex'te ciddi bir para kazandım. Servet yaptım. E, şu anda iki yüz dolarla başladığım e, Forex hayatına çok ciddi paralar yaptım ama bunu öğrenirken de anam ağladı. Tecrübesiz yaparsanız ders sizi öğrenesiye kadar devam eder. Halka arzlar, halka arzlar iyidir. Ee, özellikle tam böyle boğa sezonunda halka arzlara girmek e, biraz riskli. En son benim başıma Galata Win diye bir e, hisseye girmiştim. Halka arzına girmiştim. E, Info yatırım açığa satış yaparak hisseyi bayağı bir düşürdü. E, bunun genelde boğanın sonuna doğru e, yapılan halka arzlarda bu başınıza gelebilir. Ama halka arzlar araştırması yapılırsa ciddi kazançlar bırakan e, yatırım enstrümanıdır. İşte dedim ya Ercit. Ya bakın ya küçük kağıttır dedim ya da yakın zamanda kitlemişlerdir dedim. Tamam mı? Biz hani eğitim platformu olarak mal çıkarıyoruz elimizden. Siz mal oluyorsunuz. Ya ben bunu anlamıyorum ki. Şu anda bu yayının amacı şu Uygur. Biraz önce piyasa hakkında yorum yaptık. Piyasayı e, anlattım. E, ne yapmaları gerektiği hakkında fikir alışverişinde bulundum. E, ve daha sonra insanlara yardım etmek adına e, net durumlarını yorumlamam adına soru yönelttim. E, yayının amacını söyledim zaten. Hisseyi de analiz ettik. Varsa merak ettiğin sor. Bizzat Uygur sana da güzel güzel anlatmaya çalışayım. Bilgime, tecrübeme güveniyorsan. Yükseldiği zaman nasıl satarız? Çok güzel bir şey. Çok basit bir şey anlatacağım arkadaşlar. Bu yayından sonra hemen kullanacaksınız. Şimdi hareketli ortalamaları öğrenin. Bu işin en basit yatırımcılar tarafından. Bir dakika arkadaşlar, kapım çalıyor.
Özür diliyorum. Ee, ee, evde çocuk olduğu için maalesef kalkmak zorunda kaldım. Özürlerimi kabul edin. Ee, hareketli orta, şu hareketli ortalamaları kullanmanızı e, öneriyorum. Hareketli ortalamalar gerçekten bu işin e, hani basit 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 bir teknik analiz stratejisi oluşturmak için çok önemli. Hareketli ortalamaları güzel öğrenirseniz çok büyük yol kat edersiniz. Burada size önerim. Ee, fonlar iyidir. Bakın fonların fonlar iyidir. Neden iyidir? Ee, sizin adınıza borsalar işletir. Tabii ki elde ettikleri karın hepsini şey yapmazlar, vermezler ama oradan da kazanç elde edebilirsiniz. Eğer hisselerde risk görüyorsanız e, özellikle teknoloji fonları ciddi kazanç getirir. E, yeni yeni Akbank olması lazım. Blockchain tabanlı fonlar oluşturdu. Onu da e, bir bakın. Ekrem Atilla, günlük alsat yapıyorum. Kârdayım ama stop noktasını bilmediğim için genel düşüşten dolayı zarardayım. En dibe gittikten sonra tekrar yükselmesi kaç ayı bulur? Oo. Çok spesifik bir soru. Ne, nereden cevap vereceğimi bilmiyorum ama günlük alsat yapıyorsan zaten stop seviyeni çok profesyonel koyman gerekiyor. Ee, stop seviyesini en güzel nasıl koyarsın? Pozisyona giriş yaptığın fiyat seviyesinin e, bir aşağısındaki destek direnç altının üç on pip falan altına koyman gerekiyor. En basit böyle anlatırım. Ee, o Bera Holding. O geçen sene de şey oldu. Bera Holding. Bera Holding. Evet. Arkadaşlar, bugün ekranımı paylaşamadığım için yayını çok uzun tutmayacağım. Ama benim adıma özellikle heyecanımı yenebilmek adına güzel bir yayın oldu. Çünkü çok uzun bir süredir YouTube üzerinden canlı yayın yapmıyordum. Borsa çökmeyecek, merak etmeyin. Buradan tutunabileceğini düşünüyorum. dört bin yedi yüz onlardan falan. Orada bir Twitter'da paylaşmıştım o seviyeleri. Elinizde mal varsa satmayın. Ee, buradan biraz yukarı sıçrama yapar. Oradan tekrar analizini yaparım. Twitter'da takip edin. Orada güzel paylaşımlar yapacağım bu konuyla ilgili bizzat. Özellikle terste kalanların nasıl hareket etmesiyle ilgili. Yani zarardaysan Twitter'dan benim şahsi hesabımı mutlaka takip edin arkadaşlar. Oradan güzel şeylerimi, tecrübelerimi paylaşacağım. E, düşüş devam edecekse bile beş bin iki yüzlerden falan e, ben orada gerekli e, paylaşımı yaparız. Şu anda Kontrolmatik. Kontrolmatik T Y T yüz yirmi beşten alınmalı mı fikriniz nedir? Şu anda bence hisse alınmamalı. Şu anda yatırım yapılmamalı. Gümüş alt, gümüşe de yatırım yapılmamalı. Onu da söyleyeyim. Gümüş için biraz daha bekleyin. Ben geri çekilme bekliyorum gümüşte. Ee, ben de iki üç aylık vadeli de oradan gümüş yüklemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, e, bugün çok enteresan bir yorum geldi. Arada elma suyu içelim de ağzımız şey olsun. Nasıl anlatayım? Ben neden her kazancımı paylaşmıyorum? Ben bir kere böyle paylaşımlar yaparken utanıyorum. Yani bugün mesela YouTube'da video çal-, video çektim. Instagram'da bile paylaşmadım. Yani ortalama ayın altısından beri sekiz bin dolarlık bir kazanç sağladım kriptoda. üç pozisyonda. Bugün kapanışlarını yaptım. E, YouTube'da yükledim. Nasıl yaptığımı da anlattım. Onu da izleyin. Ama ben bunları sık sık yapmak istemiyorum. Çünkü kötü hissediyorum. Ben bir influencer değilim. Bu yolda da ilerlemek, ilerlemiyorum. Böyle bir şeyim yok. Ee, sadece sesimi duyurmak adına kullanıyorum. Bir şey de söylemeyeceğim artık ya. Vallahi işte ekran oradan bakacağız. Oradan bakacağız. Arkadaşlar bana Big Trade Boss'un Instagram adresinden, Twitter adresinden ulaşabilirsiniz. <clears throat> Bizzat ben yanıtlıyorum soruları. Asistanım var ama e, asistanım genelde hani ilk spam değilse bana yönlendiriyor. Ben yanıtlıyorum. Sizden ricam şu. Eğer gerçekten borsada hayatınızı değiştirmek ve buradan bir kazanç elde etmek istiyorsanız bir ilk önce kendinize çeki, çeki düzen verin. Tamam? Ee, çeki düzen verinden kastım şu. Kendinizi geliştirmeye, kendinize yatırım yapmaya çaba harcayın. Burada eğitim alın, kitap okuyun, yorumları okuyun, araştırın, inceleyin detaylı. Ama burada şu, Ahmet bunu dedi, Ahmet şunu dedi, Ergun bunu dedi. Bunlarla ilerlersen affedersin saçında saç kalmaz, kıçında don kalmaz Türkçesi. Ben olmuyor denedim. İki sene olmuyor denedim yani. Olmuyor. Böyle yürümüyor, tamam mı? Bu şey olsun. Ee, <clears throat> evet. Bugünlük de canlı yayınımla son canlı yayınımı sonlandırıyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki canlı yayında ekranımı da paylaşabilecek kabiliyette düzeneğimi yapacağım. Böyle gümbür gümbür her pariteyi on dört yılın deneyimiyle yorumlayacağım. Benim on dört yıllık trade hayatım var arkadaşlar. on dört yıllık. Daha sosyal medyadaki paylaştığım milyon takipçileri trend çiz-, çizmeyi bilmezken ben konferans veriyordum. Kendimi övmek için söylemiyorum. Doğru ve emin yerlerdesiniz. Yani, e, bana güvenebileceğinizi ben düşünüyorum. Yorumum bu olacak. Ne diyoruz? Kazancımız bol olsun ama en önemlisi daimi olsun diyorum. Hoşça kalın.